Bir çocuğun ödevini onun yerine yapma. Çünkü onun öğrenme fırsatını çalarsın. Ege dokuz yaşındaydı. Her öğleden sonra eve gelir, defterini masaya bırakır ve sessiz gözlerle annesine bakardı. Yorgun ve acele içinde olan annesi iç geçirir ve şöyle derdi: "Ver bana tatlım, ben hızlıca yapayım, sen strese girme." Ve ödev yapılırdı ama onun tarafından değil. Başta küçük bir şey gibi görünüyordu ama zamanla Ege kendini yetersiz hissetmeye başladı. Sınıfta artık parmak kaldırmıyordu. Sınavlarda donup kalıyor, ne yapacağını bilemiyordu. Diğer çocuklar ilerliyordu. Oysa geride kalıyordu. Ta ki bir gün gözleri dolu dolu annesine şunu sorana kadar: "Anne, neden hep yapamayacakmışım gibi hissediyorum?" İşte o anda annesi anladı. Farkında olmadan onun yerine yaptığı her ödev Ege'nin büyüme fırsatını elinden almıştı. Hata yapmayı, tekrar denemeyi, öğrenmeyi. Çocuğun ödevini sen yapma, ona öğret. Ona yol göster ama kendi savaşlarını vermesine izin ver. Çünkü ancak o zaman bir çocuk aslında neleri başarabileceğini keşfeder. Peki sen çocuğunu sana bağımlı olsun diye mi yetiştiriyorsun, yoksa kendine inanmayı öğrensin diye mi?